Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Gene ben, gene ben, gene ben. Benden kurtulamıyorsunuz. Evet, şimdi PUBG demiştim. PUBG'yi yarın çekeceğim videosunu. Çünkü bugün şarjım yetmeyebilir bir maçı. Çünkü bayağı ilerliyorum. Beni anlarsınız herhalde yani. Ses çok yüksek. Bir dakika, sesini kısmam lazım. Bir tane motor oyunu var. Motor oyunu part 1. Allah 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 Allah. Kaç kaç kaç. Adam ezdi beni hocam. Uçtum. Arkadaşlar, bu arada benim şöyle bir motorum var. Bunlar yok bende ama bundan önce bende böyle bir motor vardı. Çok güzeldi. Tek teker makinesi ama satmak zorunda kaldım. Bunun için para biriktirdim. Bununla bir sürü anımız var. Yani videoya çekmedim ama ya bununla bir sürü anım var. Bir sürü para kazandım bununla. Sonra bunu aldım. Bu 30, 32 bin civarı bir şeydi hatta. Hayır, ne 32 bin, bu 36 bin ya da 38 bin falan bu motor. Bu arada bu R6, ay R6 diyorum. Espinalar ben modifiye ettim. Bu normalde bu böyle kırmızı şey, kırmızı mavi gelmiyor. Ben boyadım yani. Normal espinalar şey olsun diye. İşte öyle. Şimdi trafikte sürelim birazcık. Acaba bu kanal kaç abone olur ya? Derken düşündüğüm şeyler, aklımda olan sorular ve ben. Whee!
Şu an full gaz gidiyoruz. İndir tekeri. Allahu Ekber. Kadullah. Allah'a kavuşmak için. O beni prenses peri sanıyor. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim derdindeyken. Hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar. Polisin yanından 238 ile geçen çocuk. Çocuk bu şüpheli. Motoru çocuk kullanmaz yani. Videoyu çocuk çeker. Allah, öldük. O o o. Enes Batur kaza motor versiyon. Arkadaşlar, bu arada size bir espri yapayım. Amerikanlar kıllarına ne der? Michael. Anladınız mı? <laughs> İngilizce bilen tarihçi agalar. <gasps> O sırada İngilizce bilmeyen 4-5 yaşlarındaki veletler. Ne diyor ya bu? Oğlum ne ara hızlanıyor bu ya? 230 240 ile tekere geliyor motor. 240 ile tekere geliyor motor. Ne biçim bir motor bu ya? Allah eyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Viraja frenleyerek girin arkadaşlar, yoksa çakılıyorsunuz. Ya polis var, polisin yanından 200 ile geçeceğim. Dıt dırı dıt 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 dırı dıt dıt. Ölme ölme. Hmm. Allah Allah Allah. Çok fena kayıyor tekerler. Bakın şeritlere bakarsanız anlarsınız zaten. Ne kadar hızlı gittiğimi. Ve Allah eyzi billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kelime-i şehadet getiremeden gitti adam. Tekerdeyken full böyle gideceğim. Ne oluyor oğlum?
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi, bu yıldızlar daha iyi. Bu yıldızlar daha iyi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi. Bu atlar çok hain. Eşekler daha iyi.
Ulan şu velet kardeşim gelmeden top topa gireyim ya.
La reklam girdi. Reklam girmişti, o yüzden kesmek zorunda kaldım. Vallahi yeter, reklamlardan bıktım. Reklamsız bir oyun, güzel oyun yapsalar şaşarım. Roblox gitti. Çok güzeldi o. Brawl Stars zaten çok ayrı bir güzel de. Yani Roblox'un yeri çok iyiydi ya. Roblox'u kapatanlara sesleniyorum. Roblox'u açın. Gene öldük. Neyse, gene bu kadar. Ay gene bu kadar diyorum. Videoyu kapamam lazım. Görüşürüz ve bay bay.